Şarkıda resmen yuvaya dönüş yaptı yani. Bakma öyle Neriman, çok rahatladım. Ay onun o her sabah makyajı, süsü, akşam gelince kaprisi, lafı, sözü falan çok daraldım. Biz böyle uzaktan uzaktan Şahika ile birbirimizi daha çok seviyoruz gerçekten.
Halam çok sevindi ama.
Sevinmez mi? Yazık, anne yüreği nasıl acımıştır kim bilir. Senin de yüreğin acıyor tabii. Değil mi? Senin acın da bir başka. Vallahi Macit'le ilgili asıl düşüncelerini derslikte öğrendim canım. Üfleme hiç. Üfleme. Sen bu adama resmen...
Kızgınım Fahriye. Ben Macit'e çok kızgınım. Onu hayatım boyunca affetmeyeceğim. Of! Var ya, içimden hiçbir şey yapmak gelmiyor Fahriye. Yarın yetenek sınavı başvurusunun son günü. Ve benim ne gücüm var ne de isteğim.
O sınava girmelisin ama biliyorsun değil mi?
Fahriye gireceğim de ne yapacağım? Aklım başımda değil ki benim.
Ama hayat devam ediyor.
Yok canım. Devam etmiyor. Hayat Pelin'le Macit için devam ediyor. Ben bittim.
Macit. Açsaydın keşke. Yani söyleyecek bir şey olmasa aramazdı herhalde değil mi?
Artık hiçbir cümle bizi geçmişe götüremeyecek. Bak. Bugün bana ne göndermiş.
Söyle, söz bırakacağım.
Seni seviyorum.
Bir dakika, bu çok mu kuru oldu ne?
Seni seviyorum aşk. Artık ne bu günler kaldı, ne bu aşk, ne de bu aşka dair en ufak bir umut.
Seni seviyorum aşk.
Hepsi bitti. Aşk gitti, acı kaldı.